Ne nerede neyin nesi, bulmak bu işin eğlencesi. Bu açının kaçtır derecesi, bol kahkaha ikramiyesi. Bizim çocuklar çok kuşkucu, onlara lazım bir ipucu. Karıştırırlar sağı solu, ararlar bir çözüm yolu. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi.
Değirmen dönmeye başladı. Suya kavuştukları için çok sevinmiş olmalılar.
Merak etmeyin, su geldi artık. Burası yeniden yemyeşil olur.
O ses de ne? Hey! Şuraya bakın!
Aa, bir kapı. Daha önce orada olduğunu fark etmemiştik.
Açılıyor.
Gidip bakmak lazım.
Ha? Aa, tabii ya. Can, siz gidin. Ben hemen geliyorum.
Mert dikkat et.
Bu kapı şimdi niye açıldı ve niye kapandı?
Mutlaka mantıklı bir nedeni vardır.
Emin misin? Burada başımıza gelen onca şeyden sonra mantıklı bir sebep bulmakta zorlanıyorum doğrusu.
Şuradaki dişliler niye durdu acaba? Kapı kapanmadan önce dönüyorlardı.
Sence bu kapının arkasında bir çıkış olabilir mi?
Bilmiyorum. Bunu ancak kapıyı açarsak görebiliriz.
İyi de gördün, kapı çok ağır. Neredeyse üzerimize kapanıyordu. Nasıl açacağız?
Bu çarkların neyin döndürdüğünü bulmak lazım. Basit makineler.
Ne diyorsun Can? Anlamıyorum.
Basit makineler diyorum. Dişliler basit makinelerdir. Kapı bu dişlilere bağlı çalışıyor olabilir. Ama bir şeyler ters gitmiş muhtemelen. Yoksa böyle durmazlardı.
Makineler basit ama bir şeyler ters gitmiş. Öyle mi?
Evet.
Bak sen. Bir şeyler yolunda gitse şaşardım zaten.
Hadi şu değirmenin içine bir bakalım.
<laughs> Ne o? Yolu biliyorsun galiba. Heh, sanırsın buranın yerlisi.
Ah!
Yoksa bir kapı daha mı?
Evet. <clears throat> Değirmenin kapısı.
Ve tabii ki sıkışmış. <laughs> Dur dur, sana yardım edeyim.
İşte oldu. Tohuma iyi bir yer bulduk bence. Ha? Çocuklar nerede? Daha fazla vakit kaybetmeden yanlarına gideyim.
Çok kötü sıkışmış. Neyse, şimdi açarım ben bunu.
Mert, bir alet falan mı bulsak? Şöyle yukarı kaldırıp... Ah!
Aa!
<gasps> Mert, iyi misin?
Görünüşe bakılırsa burada istemediğin kadar basit makine var.
Evet. Basit makineler insan gücünü aşan işleri yapmada kullanılır.
Bir daha kapı açmak istersen bunları kullanırsın artık. Beni değil.
İnsan gücü de önemli tabii.
Yine karmaşık bir şeyler anlatıyorsun. <laughs> Ama demek istediğini anlıyorum. Kapıyı açtığım için bana teşekkür ediyorsun. <laughs> Biliyorum, güçlüyüm.
Öylesin tabii. Bir söz vardır, duymuş muydun? Bana yeterince uzun bir değnek verin, dünyayı yerinden oynatayım. <laughs> Arşimet'ti sanırım.
Ha? Aa! Bu da ne?
Ha? Gülle.
Neredesiniz? Bir an sizi göremeyince kaybettiğimi sandım. Oo, ne kaçırdım? Dışarıdaki kapıyı bu dişilerin açtığından emin misin?
Evet Aslı. Dışarıdaki dişliyi bu çarklar döndürüyor.
Şurada bir eksik mi var? Galiba orada da bir dişli olması gerekiyor.
Evet. Geldiğimizde şuradaki boşluğa bir şey düştü. Gördüm.
O zaman uygun bir tane bulmak lazım. Burada bir sürü dişli var. Bunlardan birini kullanalım işte.
İyi ama bunların hepsi farklı. Kimisi büyük, kimisi kalın. Hangisinin uyacağını nereden bileceğiz?
Dur bakayım. Sanırım çarkların üzerinde bazı rakamlar var. Ya da ona benzer işaretler.
Aa, evet. Yerdeki çarkların üzerinde de rakamlar var. Bakayım. 2 var, 14 var, 6 var. Hepsi farklı.
Sahi mi? O zaman yukarıdaki çarkların dizilişi belirli bir sırayı izliyor olabilir.
Rakamları tam göremiyorum. Daha yakından bakmak lazım.
Ta oraya nasıl çıkacağız? Şu tepedeki kaydırak işimize yarayabilir belki.
Ben şu aletle çıkmaya çalışacağım.
Miu, miu.
Şu arkadaşlardan sıra gelirse tabii.
Miu.
Evet Miyolar, eğlence bitti. İşe yarama vakti. Ben kaydırağa çıktığımda siz bu gülleyi devreden çıkarın. Yalnız dikkat edin. Ağırdır. Canınız yanmasın. <laughs> Hadi şimdi. Ha? Hey! Aa! Aa! Ne duruyorsunuz? Yardım etsenize.
Miu. Aa, Can, böyle okunuyor.
<laughs> Evet Aslı, gözlüklü olmanın faydaları. Bakalım diziyi çözebilecek miyiz?
İlk sırada 1, 2, 4 var. Her biri bir öncekinin 2 katı. Ama yoktur. Sürekli bir öncekine 1-2 ekleyerek artıyor da olabilir.
Evet, haklısın. Gerçi sonra alt sıraya geçiyor. Orada da 6 ve 12 var. 12 6'nın 2 katıdır. Ama 4'ten sonra alt sırada 6'ya geçmiş.
6'dan sonra da alt sırada 8'e geçmiş. Can, belki soldan sağa ayrı, yukarıdan aşağı ayrı bir işlem yapmak gerekiyordur.
Evet, baksana 8'in solunda 4 var. Yani 8'in yarısı. Bu demek oluyor ki soldan sağa 2 ile çarpılıyor.
Yukarıdan aşağı da 2 ekleyerek ilerliyor. 4, 6, 8.
Evet, bulduk galiba.
Aa!
<laughs> Bakalım eksik parçanın etrafındaki rakamlar neymiş?
Üstünde 12 var. Altında 16. Yani 12'den 2 fazla, 16'dan 2 eksik. 14 mü?
Bakalım.
Sağında da 28 varmış. Yani 28'in yarısı. Evet Aslı, doğru bildin, 14.
Yaşasın. Az önce görmüştüm. 14 numaralı dişli buralarda bir yerdeydi.
Aa! Oo! Nasıl duracağım ben? Hey siz! Durmasanız öyle. Hadi ama rica ediyorum. Lütfen. Ne yani? Bu kadar kolay mıydı? Bilsem kendim de yapardım bunu.
Tamam mı? Sıkıca bağladık mı? Evet. Mert, hazır mısın? Dişliyi gönderelim mi?
Evet, hazırım. Gönderin.
Hadi Aslı, çevirelim. <laughs> Nasıl? Kolay değil mi?
<laughs> Evet. Meğer bu basit makineler ne çok işe yarıyormuş.
Basit olduğu kadar hızlı da olsaymış iyiymiş.
<laughs> Tamam tamam. Hadi daha hızlı.
Evet. Gel bakalım 14 numara. Heh. İşte yakaladım. Evet. Bakayım oldu mu? <laughs> Evet. <laughs> Bakın hepsi dönmeye başladı.
Evet evet, dönüyorlar. Yaşasın.
<laughs> Başardık. Kapı açılıyor. Sesini buradan duyabiliyorum.
Yaşasın!
Evet, inişe geçme zamanı. Miyular iş başına. Hazır olun. Geliyorum. Bu sefer şaka istemem yalnız. İşte geliyorum. Hazır. Şimdi. <laughs> Neredeyse buranın zevkli bir yer olduğunu düşünmeye başlayacağım. <laughs> Ha? O da ne? Bu şey çok tanıdık. Can'ın makinesi değil mi bu? Ha? Burada bir şey daha var. Hey! Can, Aslı, buraya gelin.
Amma da ağırmış. Bileğim acıdı resmen.
İnanamıyorum. Bu gerçekten benim makinemin resmi.
Aslı bak, burada da senin bahçenin resmi var.
Ha? Hani? Bakayım. Aa, bu benim seram. Güzel çiçeklerim. Nasıl da özledim onları.
İyi ama bu çok garip. Bu resimlerin burada ne işi var?
Bilemiyorum. Orasını ben bilmem. Gördüğünüz gibi benimle ilgili herhangi bir şey yok.
Hey, bakın burada bir resim daha var.
Kule resmi.
Kule mi?
Mert, bu kule senin için bir şey ifade ediyor mu?
Hayır.
Emin misin? Bu muhtemelen seninle ilgili.
Size hayır dedim. Yani bildiğim kadarıyla hayır. Bilsem söylerdim herhalde.
Neyse. Hadi buradan çıkalım ve kapı nereye açılıyormuş görelim.